Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün sizlere tavaftan ve tavafın manevi özelliklerinden bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, haccın iki ana rüknü vardır. Bunlardan biri Arafat'ta vakfedir, diğeri de ziyaret tavafıdır. Arafat'ta vakfe sadece Arefe gününde yapılabilir, senenin başka herhangi bir gününde yapılamaz. Ziyaret tavafının da Kurban Bayramı günleri içerisinde yapılması gerekiyor. Ancak sonraki zamanlarda da tamamlanma durumu söz konusu olabiliyor. Tavafın sahih olması için şunlara dikkat etmek gerekiyor. Tavaf sadece Harem-i Şerif'te ve Kabe'nin etrafında yapılır. Yani harem denilen Kabe'nin etrafındaki açık alan ve üstü kapalı olan kısımda yapılabilir. Yani işte sokaktan ben yapacağım bunu derseniz bu olmaz. Tavaf 7 şavttan ibarettir. Tavafın sahih olması için mutlaka 4 şavtın yani fazlasının yapılması gerekiyor. Yarıdan fazlasının yapılması gerekiyor. Ama diğer 3 şavtı tamamlamak da vaciptir. Tavafa Hacerül Esved'den başlamak lazım. Sahih olması için Hacerül Esved köşesinden başlamak gerekiyor. Ve hacla ilgili tavafların her birini de belirlenen zamanlarda yapmak gerekiyor. Tavafla ilgili vacipler de şunlar. Vacipler hasreten önemli olduğu için bir hatırlatmada bulunmak üzere söylüyorum. Tavafın hadesten taharet ve necasetten taharet üzere yapılması gerekiyor. Abdestli olarak yapılması gerekiyor. Setri avret yine namazda olduğu gibi kadın ve erkekler için lazım olan bir husustur. Vaciptir setri avret. Tavafa Hacer-i Esved veya hizasından başlamak lazım. Eğer daha ileriden başlanırsa o şart tamam sayılmaz. Tavafta teyamün dediğimiz şey de vaciptir. Teyamün dediğimiz şey şudur. Hacer-i Esved'in karşısına gelip onu istilam ediyoruz. Yani yüzümüzü Kabe-i Muazzama'ya doğru dönüyoruz. Gidişimiz ne tarafa doğru olacak? Gidişimiz sağ elimizin olduğu istikamete doğru olacaktır. Ki zaten orada tersine bir tavaf yapmak mümkün değil. Herkes zaten ne tarafa doğru yapıyorsa o tarafa doğru yapılacak. Şimdi tabii Hemen böyle döndüğümüzde o zaman Kabe-i Muazzama sol tarafa doğru alınmış olacak. Sol tarafa doğru sola alınarak o şekilde Kabe'nin etrafında dönülmüş olacak. Ama tabi bu sol tarafa Kabe'nin sola alınmış olmasını da Kabe'nin kalp tarafına alınmış olması gibi düşünmek lazım. Yani bir nevi işte Kabe bizim kalbimizdir anlamında, Kabe bizim kalbimizdir anlamında kalbimizin etrafında dönüyor gibi tavafı ifa etmemiz gerekiyor. Teyamün de yani sağ tarafı istikametinde yürümek şeklinde yapılması tavafın vaciplerindendir. Tavaf yine hatimin çevresinden yapılacak. Böyle orta yerdeki geçiş yerinden geçilmeyecek. Gücü yetenin tavafı yürüyerek yapması lazım. Ha şimdi orada, burada bir nevi işte böyle insanı omuzlar üzerinde de döndürüyorlar. Nasıl olsa param da var, beni böyle burada dolaştırsınlar demek yanlış ve hatalı bir şeydir. Paranız olsa bile eğer yaya olarak tavaf etmeye gücünüz yetiyorsa o zaman tavafı yaya olarak yapacaksınız. Tabii bu noktada şöyle bir durum olabilir. Şimdi insanlar mesela ilk geldiklerinde ister tavaf kudum olsun, ister umre tavafı olsun, henüz herkes orada olmadığından dolayı daha dar bir çerçevede tavaf edebilirler. Ama Kurban Bayramı günlerinde ziyaret tavafı yapıldığında hasreten Kurban Bayramı'nın birinci gününde çok kalabalık olduğundan dolayı tavafı öyle hemen Kabe'nin yakın çevresinde yapmak mümkün olmayabilir. Uzak çevreden yapmak gerekebilir. Şimdi uzak çevreden yaptığınız zaman da herkesin buna gücü yetmeyebilir. Yani bir tavafa gücü yetti diye diğer tarafa da gücü yeter anlamına gelmez bu. Dolayısıyla eğer bayram günleri içerisinde yakın çevreden tavaf etme imkanını bulamayacaksa bir kişi tek başına o zaman vasıtalarla üzerine insanların bindirdiği o bir nevi sandukalar, tahterevalliler içerisinde tavaf yapılabilir. Ama gücü yeten param var diye ona binemez. Bu doğru değildir.
Tavaf bitince iki rekat namaz kılmak ki bunun Makam-ı İbrahim'in arkasında kılınması sünnettir ama tavaf bitince o namazın namaz olarak kılınması nerede olursa olsun namaz olarak kılınması vaciptir. Bir de Ebu Hanife'ye göre ziyaret tavafının mutlaka bayram günleri içerisinde yapılması gerekiyor. Ondan sonra yapılırsa vacip terk edilmiş olur. Ayrıca şavtı 7'ye tamamlamak, 4 tanesi farz için kafi ama 7'ye tamamlamak vacip olan hususlardandır. Sadece tavafla ilgili olarak bunları hatırlatıp şimdi tavafın anlamı üzerinde daha ziyade duralım. Değerli izleyiciler, tavaf evrenin, kainatın düzenini temsil eder. Kainatın en büyük kanunu nedir? Kainatın en büyük kanunu dönüştür. Mahluk olmanın, yaratılmış olmanın en büyük kanunu harekettir. Hareket bir yürüyüştür. Hareket bir gidiştir. Hareket bir dönüştür. Siz diyelim ki bulunduğunuz yerden çıktınız, dümdüz yürüyorsunuz. Ne olacak? Günün birinde çıktığınız yere geleceksiniz. Siz düz yürüdüğünüzü zannetseniz bile siz yine döne döne yürüyorsunuz. O anlamda kainatta mutlak düzlük, mutlak doğruluk söz konusu değil. Sadece biz bize yakın olan mekanları düz gibi görürüz. Ama esasen bu düzlük içerisinde bile belli bir yuvarlaklık vardır. Ancak biz o yuvarlaklığı fark edecek kadar gözümüz ince değil. Yani şöyle uzun ovalara, geniş ovalara baktığımızda bile oralarını düz görürüz. Öyle orada bir yuvarlaklık görmeyiz. Ama işte artık bilim ilerlemiş. Dünyanın fotoğrafı da rahatlıkla uzaydan çekilebiliyor. Hatta işte uzaydan dolaşan insanların nerelerde olduklarından bile haberdar olabiliyoruz. İşte ne kadar düz gidiyorum da deseniz siz bir yuvarlağın etrafında dolaşıyorsunuz. Sabit olan, kadim olan, ezeli ve ebedi olan, hareket etmeyen, dönmeyen sadece Cenab-ı Allah'tır.
Sübut, kıyam ve varlık, mutlak varlık sadece Cenab-ı Allah'a aittir. Cenab-ı Allah'ın dışında her şeyin varlığı izafidir. Allah var ettiği için vardır. Hiçbir şey kendi kendine yok, var olamaz. Allah'ın varlığıyla, onu var etmesiyle vardır. Onun varlığı Allah'ın varlığına bağlıdır. Ve Cenab-ı Allah kendine bazı özel kanunlar ayırmıştır. Kendine ayırdığı özel kanunlardan birisi kendisinin sabit olmasıdır. Hareketsiz olmasıdır. Sübut bulmasıdır. Mahlukatına ayırdığı kanunlar ise onların hareket etmesidir, dönmesidir ve değişmesidir. Allah değişmez, mahlukat değişir. Mahlukatı değiştiren de Allah'tır. Dolayısıyla kainatta en temel kanun dönüştür ve her dönüşte bir yerde değişimdir. Dönüş aynı zamanda değişimi de temsil eder. Döndükçe değişik hal ve durumlar ortaya çıkar. İşte ay döner. Aynı şekilde döner. Ama o dönüş içerisinde farklılıklar ortaya çıkar. Bir bakarsınız o hilal şeklindedir. Bir bakarsınız yarısı görünür hale gelmiştir. Bir bakarsınız bütün olarak görünüyor. Bir bakarsınız o görünen diğer yarısı görünmemeye başlamış, öbür yarısı ancak görünüyor. Bir bakarsınız ters hilal şeklinde dönmüş. Şimdi o dönüşte böyle farklı bir takım durumlar ortaya çıkar. Değerli izleyiciler, Cenab-ı Allah'ın yaratmadaki kanunlarından birisi de en küçük varlıkta uyguladığı ana kanun neyse, en büyük varlıkta da uyguladığı ana kanun odur. En küçük varlıkta uyguladığı kanun neyse, en büyük varlıkta da uyguladığı ana kanun odur. İşte günümüzün ilmi keşifleri neticesinde zaten bu husus daha açık bir şekilde ortaya çıkmış bulunuyor. Atom şu anda bizim gözle göremeyeceğimiz kadar maddenin en küçük parçasıdır. Peki nasıl bir yapıya sahip? İşte ortasında çekirdek, etrafında elektronlar var. Ve elektronlar adeta bir toz bulutu gibidir. Küçük küçük zerrelerden oluşuyor. O çekirdeğin etrafında dönüyor.
Çekirdeğin etrafında dönüyor. Kainatın düzeni de böyledir. İşte güneş sistemine bakın. Güneş sistemi ortada, gezegenler onun etrafında dönüp duruyorlar. İşte dünya ortada, ay onun etrafında dönüp duruyor. İşte Samanyolu diye bildiğimiz güneş sisteminde tabi olduğu bir gezegen sistemi ve güneş sistemi de Vega burcu dediğimiz bir burca doğru yıldızlarıyla beraber ona doğru gidiyor. Samanyolu bir dönüş halinde. Zerre de dönüyor, atom da dönüyor. Atomun da en büyük kanunu dönüştür. En büyük mekanizma olan Samanyolu da dönüştür. En büyük kainattaki en büyük kanun dönüştür. Dönmeyen hiçbir şey yok. Mevlana da bu dönüş kanununu keşfetmiş ve şöyle diyor. Bir zerreyi, yani bir atomu kesecek olursan içinde bir güneşle etrafında dönmekte olan parçacıkları görürsün. Ne kadar güzel bir söz. Bir atomu, bir zerreyi kesecek olursan içinde bir güneşle etrafında dönmekte olan parçacıkları görürsün. Mevlana da en küçük şeydeki düzen ile kainatın en büyük düzeni arasında bir benzerlik olduğunu bizlere açık bir şekilde ifade ediyor. Değerli izleyiciler, konuyu biraz daha genişletirsek her şeyin dönüş kanunu üzerine kaim olduğunu göreceğiz. Hayat, onu bir kanun olarak, külli bir kanun olarak değerlendirirsek, bakınız insanlar doğuyor, büyüyor, olgunlaşıyorlar, ölüyorlar. Sonra bir başkası geliyor. Doğuyor, büyüyor, ölüyor. Sonra bir başkası geliyor. Doğuyor, büyüyor, ölüyor. Böyle doğum ve ölüm şeklindeki bir dönüş üzerine kaimdir hayat kanunu. Diğer taraftan ibadetlere bakalım. İbadetlerde de dönüş kanunu hakim. Namaza bakalım. Şimdi namaza dururken Allahu Ekber diyerek tekbir alıyor ve kıyamda kıraat ediyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Rüküye gidiyoruz. Yani adeta şöyle bir dönmeye çalışıyoruz. Rüküye gidiyoruz. Rüküden şöyle kalkıp sonra secdeye gidiyoruz. Ve sonra Secdeden tekrar kıyama kalkıyoruz. Şimdi böyle takla atarak dönemeyeceğimize göre ibadet esnasında işte rükû, kıyam, rükû ve secde şeklinde adeta namazın içerisinde bir dönüş şekli meydana getiriyoruz. Sonra tabii namazda yaptığımız sair fiiller tekrar tekrar dönerek biz bunları yapıyoruz. Fatiha'yı birinci rekatta okuduk. İkinci rekatta okumuyor muyuz? Yani namaz bir yerde Fatiha'nın tekrar tekrar dönülerek tekrar okunması üzerine kurulu gibidir. Birinci rekatta kıraat ettik, ikinci rekatta gerekmiyor mu? Gerekiyor. İkinci rekatta da kıraat yapıyoruz. Yani namaz böyle iç içe dönüşlerden ibarettir. Hem bedenin dönüşü, hem Fatiha'nın dönüşü, hem kıraatın dönüşü, hem tekbir tesbihlerin dönüşü. Hem eğer dört rekat kılıyorsak oturmaların dönüşü. İki rekattan sonra oturuyoruz, sonra bir daha oturuyoruz. Sonra oruca gelelim veya Ramazan ayına gelelim. İşte bugün oruç tuttuk, yarın gerekmez demiyoruz. Yarın da tutuyoruz. Bir ay boyunca tutuyoruz. Dönüyoruz, dönüyoruz, bir ay boyunca aynı oruç tutuyoruz. Yahu işte biz bir gün önce bunun aynısını yapmıştık, şimdi gerekmez demiyoruz. Aynısını bir daha yapıyoruz. Sonra Ramazan ayı 33 sene içerisinde bütün senenin aylarını dolaşarak bütün senenin hakkını vermiş oluyor adeta. Senenin bütün aylarında ve bütün günlerinde dönüyor. Zekat o da bir dönüştür. Nasıl bir dönüş? İşte zenginden fakire gidiyor. Sonra fakir zaten bir ihtiyacı var. Onu kimden alacak? Yine zenginden alacak. Para böyle zenginle fakir arasında dönüp duruyor. Zekat da dönüş kanununa tabidir. Sonra hac zaten o bir dönüştür. Yani önce insanlar memleketlerinden Harem-i Şerif'e gidiyorlar, Arafat'a gidiyorlar. Sonra tavaf tamamen zaten bir dönüş kanunu üzerine oturuyor. Sonra tekrar memleketlerine dönüyorlar. Birkaç türlü dönüş kanunu üzerine kaimdir hac ibadeti de. Yani memleketlerinden gelip sonra dönüyorlar. Öyle bir dönüş var. Efendim Arafat'a gidiyorlar, geliyorlar. Öyle bir dönüş var. Şeytan taşlamaya gidiyorlar, geliyorlar. Öyle bir dönüş var. Bir de efendim tavafın zaten bizatihi kendisi. Yani tavafta hiçbir şey yapmasanız, Hacer-i Esved'e Bismillah Allahu Ekber deyip öyle başlasanız, sonra bitirseniz tavafınız sahih midir? Evet, sahihtir. Yani hiçbir dua okumasanız, tekbir tehlil getirmeseniz yine sahih midir? Evet, biraz eksik olmakla beraber sahihtir. Çünkü siz tavafla kainatın dönüş kanununa tabi oluyorsunuz. Kainatı Adeta yaşıyorsunuz. Kainatın bir misali musaggarı oluyorsunuz. Küçük bir örneği oluyorsunuz. Kainatı temsilen Cenab-ı Allah'ın evinin etrafında dönüyorsunuz. Dolayısıyla gerek kainat, gerek ibadetler, gerek ekonomi, her şey dönüş kanunu üzerine tabidir. Dönüş kanunu üzerine tabi olmayan ne bir hakikat ne bir gerçek mevcut değildir. En temel kanun dönüş kanunudur. Hacda da en temel kanunlardan birisi tavaftır. Tavafta dönüş demektir. Dolayısıyla tavaf ederken kainatı temsilen, kainatın ibadetini Cenab-ı Allah'a arz ettiğimizi hatırımızda tutarak, böyle bir tahayyülde bulunarak bu ibadeti yapmaya gayret edelim. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.